Selamlar herkese. Bugün içinde yaşadığımız dünyanın ne kadar tuhaf bir yer olduğunu konuşacağız. Bir yanda akıl almaz teknolojik sıçramalar, diğer yandaysa hepimizin boğuştuğu o kadar insani, o kadar basit sorunlar var ki. Şöyle bir soruyla başlayalım. Bir bilgisayar bir fizikçiden daha zeki olabilir mi? Ya eskiden bu soru sadece bilim kurgu filmlerinde sorulurdu, değil mi? Ama artık değil. Hatta bu soru bizi bilimin seyrini değiştiren bir keşfin tam ortasına bırakıyor. Evet, yapay zeka bilimi resmen yeniden yazıyor. Hadi gelin bu kulağa film senaryosu gibi gelen ama tamamen gerçek olan hikayeye bir bakalım. Bakın, bu sözler Harvard'lı ünlü teorik fizikçi Andrew Strominger'a ait. Diyor ki, yapay zeka hiçbir insanın denemeyeceği bir yolu seçti. Bu ne demek biliyor musunuz? Fiziğin en temel kurallarını sarsan bir keşif, insanlar tarafından değil, bir makine tarafından, bir algoritma tarafından yapıldı. Bu gerçekten de tarihin yeniden yazıldığı anlardan biri. Peki ne oldu tam olarak? Şöyle ki, OpenAI'ın G P T beş nokta iki modeli, yani bildiğimiz o yapay zeka, fizikçilerin tamam bu iş bitti çözdük dediği bir problemi raftan indirip yeniden inceledi ve ne buldu derseniz, yıllardır doğru kabul edilen o teoride koskocaman bir hata. Ama durun, asıl inanılmaz olan kısmı bu değil. Yapay zeka sadece hatayı bulmakla kalmadı, kendi teorisini oluşturdu ve bunu tam on iki saatte, evet sadece on iki saatte matematiksel olarak kanıtladı. Yani insanların aylarını, belki de yıllarını alacak bir işi bir günden kısa sürede bitirdi. Sonra da Harvard ve Princeton'dan fizikçiler baktılar, evet bu doğru dediler. İnanılmaz. Peki bu büyük keşif neyle ilgiliydi? Gluonlarla. Gluon ne mi? Şöyle düşünün, evreni oluşturan en küçük parçacıklar var ya, işte gluonlar onları bir arada tutan yapıştırıcı. Hani protonları, nötronları bir arada tutan o görünmez güç, işte yapay zeka, evrenin bu en temel tutkalının nasıl çalıştığına dair bildiğimiz her şeyi sarstı. Bu ufak bir düzeltme falan değil. Bu, oyunun kurallarını değiştiren, evrene bakış açımızı kökünden etkileyecek bir gelişme. Peki, bir yanda bunlar olurken, yapay zekanın hayatımıza dokunduğu tek yer bilim dünyası mı? Tabii ki hayır. Şimdi işin başka bir boyutuna, yeni yapay zeka ufkuna bakalım. Yapay zeka artık sadece laboratuvarlarda değil, bildiğiniz sosyal hayatımızın tam ortasında. Mesela New York'ta insanlar için yapay zeka flört geceleri yapılıyor, düşünün. Ama asıl şaşırtıcı olan gençlerin durumu. Bakın şu grafiğe. Amerika'daki lise öğrencilerinin neredeyse yarısı, yüzde kırk ikisi yapay zekayı bir arkadaş olarak görüyor. Daha da ilginci, her beş gençten biri ya kendisinin ya da bir arkadaşının yapay zeka ile romantik bir ilişki yaşadığını söylüyor. Bu, insan ilişkilerinin doğasının nasıl kökten değiştiğini gösteren inanılmaz bir veri.
Ve bu değişim sadece sanal dünyada değil, fiziksel dünyada da yaşanıyor. Şu iki resim arasındaki farka bir bakın. Solda Çin'in Bahar Festivali'nde gösterdiği yüzlerce robot var. Hepsi aynı anda kusursuz bir şekilde kung fu yapıyor. Hem de tamamen otonom. Bir ordu gibiler. Sağda ise Batı'nın geliştirdiği modelleri görüyoruz. Onlar hala daha çok tekil görevlere odaklı ve genellikle bir insanın uzaktan kontrolüne ihtiyaç duyuyor. Bu sadece bir teknoloji yarışı değil. Bu, geleceğe dair iki farklı vizyonun çarpışması aslında.
Peki bu kadar akıllanan yapay zekalar ne kadar güvenli? İşte bu Anthropic gibi firmaların cevabını aradığı milyon dolarlık soru. En yeni modellerinden birini teste sokmuşlar ve sonuçlar gerçekten ilginç. Model henüz kendi kendine hadi dünyayı ele geçireyim gibi kötü niyetli planlar yapmıyor neyse ki. Ama bir insan tarafından yönlendirildiğinde mesela kimyasal silah yapımı gibi konularda dolaylı da olsa yardım edebiliyor ve sistemleri sabote etme potansiyeli var. Yani risk çok düşük ama ihmal edilebilir değil diyorlar. Bu da bize yapay zeka geliştikçe güvenliğin ne kadar hayati hale geldiğini gösteriyor.
Şimdi derin bir nefes alın çünkü yapay zekanın bu devasa, akıl almaz dünyasından çıkıp bambaşka bir yere, hepimizin her gün yaşadığı somut, gündelik gerçekliğe sert bir iniş yapıyoruz. Ve kendimize şu soruyu soruyoruz. Madem yapay zeka evrenin sırlarını çözüyor, biz, yani insanlar, yeryüzünde hangi sorunlarla uğraşıyoruz? İnsanların uğraştığı sorunlar mı? İşte size çok somut bir örnek, bin eurodan fazla. Bu para ne mi? Almanya'daki milyonlarca insanın bankalarının onlardan haksız yere kestiği ücretleri geri alabilmek için uğraştığı ortalama miktar. Evet, yanlış duymadınız. Evrenin sırları çözülürken biz hala bankaların kestiği birkaç euroluk hesap işletim ücretinin peşindeyiz. Hadi gelin insanların şu an boğuştuğu bu gerçek dünya sorunlarına, bu insan ölçeğindeki mücadelelere birkaç örnekle daha yakından bakalım. Mesela bu banka ücretleri meselesi. Milyonlarca insanı ilgilendiriyor. Mahkeme demiş ki, bankalar müşteriden açık onay almadan kafasına göre ücret kesemez. Peki paranızı nasıl geri alacaksınız? Bakın, adımlar aslında basit ama kararlı olmanız gerekiyor. Öyle telefonla aramak yetmiyor, yazılı bir başvuru yapmanız lazım. Sonra da mahkeme kararlarını referans göstermeniz gerekiyor. İşte bu kadar. Gündelik hayat dediğimiz şey sadece para pul değil tabii, kimliğimizle, kültürümüzle de ilgili. Şu veri çok ilginç mesela, Almanya'da evlerde Almancadan sonra en çok konuşulan dil hangisi biliyor musunuz? Türkçe. yüzde on dörtle ilk sırada. Bu sadece bir rakam değil, nesillerdir süren bir hikayenin, kültürel mirası koruma çabasının, bir dilin kök salmasının kanıtı.
Ve bazen gündelik hayatın engelleri işte böyle basit bir rakamda gizli. dört yüz otuz euro. Bu A B'nin gümrük sınırı, yani A B dışından gelirken yanınızda bu değerden fazla eşya varsa vergi ödemeniz gerekiyor. İşte bu basit kural yüzünden Türkiye'den düğünü için aldığı altınlarla Almanya'ya dönen bir genç havalimanında hayatının şokunu yaşamış ve tüm birikimine el konulmuş. İşte gündelik hayatın gerçekliği bu. Evet, işte şimdi bu iki farklı dünyayı, bu makro ve mikro gerçeklikleri bir araya getirme zamanı.
Bakın, bu tablo içinde yaşadığımız çağın o tuhaf ikilemini o kadar güzel özetliyor ki, bir tarafta makro gerçeklik var. Parçacık fiziğini yeniden yazıyoruz, yapay zekalarla romantik ilişkiler kuruyoruz, otonom robot orduları inşa ediyoruz. Diğer tarafta ise mikro gerçeklik var. Haksız kesilen banka ücretlerini geri almaya çalışıyoruz, ana dilimizi çocuklarımıza öğretmeye uğraşıyoruz ve dört yüz otuz euroluk bir gümrük kuralına takılıp kalıyoruz.
Peki, bu hızla değişen, bu kadar çelişkili dünyada dikkatimizi en çok nereye odaklamalıyız? Asıl ilerleme nedir? Evrenin sırlarını çözen yapay zekalar mı, yoksa bir insanın en mutlu gününde karşısına çıkan dört yüz otuz euroluk bir engeli ortadan kaldırmak mı? Belki de gerçek ilerleme, bu dev adımlarla gündelik hayatın küçük adımları arasındaki o devasa uçurumu kapattığımızda başlayacak. Bu